İsmim Filiz.
Kaç yaşındasınız?
48. Dizlerimde 10 senedir ağrı vardı. Belimde 5-6 senedir. 2 yıldır belimde ağrılar çok arttı. Dizlerimden de doktora gidiyor. Doktora gittim. Doktor ameliyattan başka bir şey önermedi. Yani ben Ahmet İnanır'a geldim. O doktorum
Ha, gelmeden önce nasıldınız?
gelmeden önce çok kötüydüm. Yürümez hale geldiydim. Belim çok ağrı yapıyordu. 5 dakika dikilsem 5 dakika oturmam lazımdı. Ta o derecedeydim.
Evet. Buraya geldiniz. Dizlerinize, belinize kemik iliği kök hücre tedavisi yaptık. Belinize seanslar uyguladı hocam. Dizlerinize hidrojel tedavisi yaptı. Bu tedavilerden sonra şu an nasılsınız?
Çok iyiyim. %100 diyeceğim neredeyse.
Bu arada kilo da verdiniz.
Evet.
Devam ediyorsunuz.
6 kilo verdim. İnşallah devam edeceğim.
Hı hı. Şu an ağrılarınız rahatladı.
Rahatladı, evet.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun hepinizden de. Hocamdan da, Ahmetinanır hocamdan da, sizlerden de elinize emeğinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.